Şimdi en sevdiğim tura geçiyoruz. Yeni turumuz Duy Beni turu. Harika bir tur ya. Harika. Biz bunu kendi aramızda oynadığımız zaman gerçekten gülmekten mahvolmuştuk. Çok seviyorum o yüzden. Oynamayı da çok seviyorum. Ben duymuştum, sen bana duyurmuştun.
Evet, duyurmalı.
Şimdi herkes takımında kim duysun, kim ona duyursun onu seçecek. Karar verdiniz mi?
Verdik.
Kim duyacak, kim duyuracak?
Duyacak olanımız Sude'miz.
Sude duyacaksın.
Duyuracak olanımız da Buse'miz.
Buse. Hadi bakalım. <laughs> Buse naif naif. Böyle iyi ses çıkarman lazım.
Çok ses çıkartacağım.
Her şeyi yapman lazım.
Pratik pratik hızlı hızlı hepsini becereceğim.
Evet. Tamam, anlaştık.
Buse'yi siz bu etaplarda görün yani. Şimdi çok güzel yapacak.
Duy Beni etabı için, Duy Beni turu için yaratılmış bir Buse oldu.
Evet. Evet.
Evet.
Çalıştık.
Çalıştınız mı?
Evet.
Tamam, harika o zaman. Çalışmışlar. Siz?
Evde ne yap? Birbirinizin kulağını tıkayıp böyle ses yapmışlar mı?
Kuliste çalıştık.
Allah Allah.
Haber geldi, çalıştık.
Sen olaya bak. Sen çalıştın mı?
Fragmandan gördük.
Hayır. Zaten ben çıkmayacağım.
Aşık da olmadı. <laughs> Ya sen.
Kim çıkacak?
Bizden kim çıkıyor?
Pelin'le ben.
Tabii ki Pelin ve Nüken.
Süper. Kadınlara güvenmişsiniz. Mantıklı. Mantıklı.
Evet.
Tabii tabii.
Nuken'imizle Pelin'imiz çıkıyor bizim de.
Nuken'le Pelin'iniz çıkıyor, tamam. Önce biz başlayacağız zaten.
Buyurun.
Tamam, başarılar diliyorum siz takıza da.
Teşekkür ederiz.
Pelin'e, Nuken'e.
Teşekkür ederiz efendim.
Buyurun.
Buse, şimdi sen duyuracaksın. Sude de duyacak. Sude yerine geçti, gözlüğünü taktı. Malzemelerimiz hazır. Hazır mısın Sude?
Hazırım.
Sen hazır mısın Buse?
Hazırım.
Sorumuz, istiyorum sorumuzu.
Tamam.
Tamam. 90 saniye süre. Her cevap 200 puan değerinde 2000 puan bonus alabilirsiniz. Hazırsak o zaman sorumuz gelsin bakalım. Nokta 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 bir kişisel bakım üründür. Süren başladı. Bu sırada cevapların baş harflerini görelim.
Parfüm, deodorant,
Deodorant. Süper.
krem, el kremi, vücut kremi, losyon,
Değiştirebilirsin. Değiştiriyor. Şimdi yenisini getiriyor Buse.
Sesi çıkmıyor. Diş fırçası.
Diş fırçası süper.
<laughs> Dişimi fırçaladım. Tırnak makası.
Süper tırnak makası.
Tarak.
Tarak. Süper. Saç fırçası tarak.
Duş jeli mi bu? Çok güzel kokuyor ne? Şampuan. <laughs> Duydum da adı aklıma gelmiyor. Tıraş makinesi mi?
Süper tıraş makinesi. Son bir tane kaldı, o da bu. Hadi, hadi.
Törpü mü?
Törpü! Harika.
Çok iyiydi.
5500 puana geldiniz. Mükemmel, çok güzel anlattınız. Süper hızlıydı. 20 saniye var neredeyse.
İnanılmazsınız.
Çok güzel bildin valla. Harika.
Full yaptınız gerçekten.
Full yaptık, bonus aldık.
Tebrik ederiz. Güzeldi.
5500 puan. Harika.
Tırnağımı kesti.
Tırnağını kestin, törpüledin. Şampuanı bildiğine inanamıyorum bak. O çıkırt çıkırt.
Çok güzel kokuyor bu arada. Krem falan sandım. Kapı açıp
Evet. El kremi falan gibi de kokuyordu çünkü.
Evet evet. Vücut losyonu gibi kokuyor. Her şey gibi kokuyor.
Her şey benziyor. Helal olsun. Her şeyi saydın ve bildin gerçekten.
Şununla beni keseceksin sandım.
Dur yapma yapma falan.
O kadar yakından yapıyordu ki.
Şimdi bonusa o kadar sevindik ama kulağıma şöyle bir şey geldi rejiden, sevgili yönetmenimden. Şampuanı koklatmışsınız burnunuza. O yüzden bir tane cevabı iptal etmek zorundayım. Kalbim paramparça, inanın ben daha çok üzüldüm. Ama 6 tane bildik zaten. Şimdi 6 tane bilmiş halimizde bir doğru puanımızı bakalım 4700. Hiç sıkıntı yok. Sadece 800 puanımız gitti. 800 puan zaten misli misli var bizde şu an. <laughs>
Ama bence Kokla Beni de güzel yarışma. Onu da yapalım. Ama şimdi bize gelecek şey kokmuyorsa sıkıntı olurdu gerçekten.
Görüntüyü de görebiliriz bu arada. Görüntüyü de gösterelim. Şöyle bir an yaşandığı için maalesef.
Bizim arkadaş.
Neredeyse sen...
Yani bilemese yedirecekmiş zaten bulsun diye artık. Ama olsun, 4700 puandayız. Sıkıntımız yok.
Bizim puanımız var mı ya?
Yani bir şey söyleyeyim mi?
Bizim kaç puanımız var?
Eğer onların altısını da iptal etsek yine yani... <laughs> Sizin puanınız
Bizim puanımız var değil mi?
1900,
var.
Var, iyi değil mi?
1900 var.
100.
100 ay iyi.
100.
E tamam, ben
O geldi.
Sıfır
eğlenmeye geldim söylemiştim.
<laughs> Geldiniz.
Ama hayır, şu an kazanmaya devam edebilirsiniz ki. Daha 250 puanlı cevaplar var.
Evet.
Bunu daha oynamadığınız 200 puan. Ben niye sizi motive ediyorum ya?
Bizim takımımızın motivasyonu...
Canımsın sen, devam et.
Ya Allah'ım, bir sahip çıksana takımına.
Arkadaşlar.
Ben iki takımla yarışıyor gibiyim ya.
Ben çektim oradan.
Arkadaşlar borcumuz var.
Hadi.
Borcumuz var.
Borç var ya.
Evde altınlar da var ama borç da var. Lütfen kendinize gelin.
Sizde evde bayağı altın var. Onun rahatlığıyla yarışıyorsunuz. Birazcık sıkışmış olsanız yarışırsınız.
Ya evde de değil aslında. Bankanın kasasında.
Banka
Yok bir de bankanın adresini ver Faruk.
Gençlikleri var, doğalgaz borçları var evlerin ondan.
Ev kirası var, bak doğalgaz borcu var, özel üniversitede okuyorlar, yemeği var, suyu var, her şey var.
Ev kirası var.
Ne kadar zor öğrenci olmak, senin haberin var mı?
Malzemelerimiz çok pahalı.
Kız bir de durmuyor, sürekli okuyor.
Şimdi zor ama ya.
Endüstri mühendisi, ona para, buna para.
Evet. Babası rahat etsin artık, ikinci okulu.
Eskiden daha kolaydı. Şimdi hakikaten zordur öğrenci olmak.
Empati yapmayalım, empati yapmayalım.
Ama
Yapmayalım. Bize ne ya?
Biz,
Hayır yapma,
Okumasınlar.
bu kız para kazanmak için şehir şehir çocuk tiyatrolarında
Okumasınlar. Bize ne?
Özellikle malzemeler çok pahalı diş hekimliği okuyan.
perişan oluyor.
Aa, diş hekimliğinde malzemeler de çok
Çok haklısın.
Evet, her şeyi kendimiz alıyoruz.
pahalı, kitaplar çok pahalı, her şey çok pahalı.
Böyle ek gelir arıyoruz.
Yok yok. <laughs> Sizi Çarkıfelek'e de katılın, sonra Survivor'a, oradan oraya geze geze yemekteyiz, güzel bir yemekteyiz.
TV8'de takılalım.
Buradan güzel kazana kazana okursunuz, okulu bitirirsiniz.
Survivor olurmuş ha. Sana Survivor olur.
ben giderim.
Sana çok iyi olur Survivor.
Ben giderim.
<laughs> Ama dönemezsin gibi duruyor.
İşte zaten tek yön değil mi orası?
<laughs> Tek yok. Dominik'te kal.
Dönemiyorsun diye biliyorum ben.
Vallahi gidersin.
Açlıktan
Sende de var Survivor enerjisi. Değil mi?
Katılıyoruz.
biz gideriz ha. Acun abi diyormuşum ya, değil
Seneye.
Acun abi alalım buradan.
mi? Beni bir alın ya.
Bunu Acun abiye sesleniriz.
Evet.
Tamam, hazırsanız artık sizin turunuz.
Hazırsak kim yarışıyordu? Pelin'le Nüket yarışıyor.
Hanımlar yarışıyor.
Nüket dedim ya. Nüken.
Nüket kim?
Nüken.
Ve Nuket Duru geliyor diyormuşuz bir yandan.
Ve Nüken. Nüken.
Nuken.
Nüken.
İsmin anlamı ne Nuken?
Ne söylüyor?
Yeni gülüş.
Yeni gülüş.
Yeni gülüş mü?
Evet, gülmek.
O an, tamam.
Yeni gülüş gülmek.
Yeni gülüş.
Yeni görür.
Tamam.
Yeni gelinin yeni gülüşü, öyle düşün.
O zaman.
Yeni gülüş.
Tamam o zaman seni hani diş hekimine gitmeden önce gittikten sonra gibi anladın mı?
O zaman yeni gülüşle Pelin'i alalım. O espriler havada gırla vallahi ya. Nüken, yeni gülüş. Gördüğünüz üzere burada ürünlerimiz hazır. Sorumuzu soruyoruz. Hazırsan başlıyoruz. Pelin hazırsın sen de.
Hazırım.
Kulaklar şu an cin gibi. Her şeyi duyuyorsun. Evet, şeye baktım da o gözlüğü kulağın üstüne koymadın değil mi? Kapatmadı ha. Tamam. Haydi bakalım. Sorumuz gelsin. Süpermarketlerden nokta nokta satın alınabilir. Ve süremiz başladı.
Süremiz başladı.
Çubuk kraker.
Tamam değiştir.
Değiştiriyor. Şu an değiştiriyor.
Açacak, kalem tıraş. Ne bu? Yok.
Değiştiriyor.
Peçete.
Kabul.
Kabul, tamam.
Tuvalet kağıdı tamamdır.
Şampuan, deodorant, krem, parfüm.
Değiştiriyor, değiştiriyor Nuken.
Değiştiriyor.
Yeni şey getiriyor. Ne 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 ne.
Evet. Yeni gülüş. Bir
Gülemedi.
Yüzüme patlayan neydi?
dokunuş. Biber.
Biber.
Biberdi.
Biber.
Kızcağız hepsini yedi biberin ya.
Bir de bizim hoşuk diye suratını koparttı ya.
Korkudan bilemedi çubuk kraker dedi. Yani evet. Şunu bilebilirdin ya.
Ayranla biber, tuzu bilebilirdin evet.
Sen ayranı niye açtın Nuke?
Ayranı saymadın.
Çalkalamadan.
Ayranı salla.
Hayır, keşke az daha çalkasaydın.
Biraz daha çakalasan olurdu.
Şundan şu sesten olurmuş.
Evet yani. Bir de açıp içti görüyor sanki. <laughs> Cana bu da acıkmış. <laughs>
Burada bence en zoru çikolata sosuydu. Ama tuz şöyle de yapılabilir mesela. Tuz böyle çıkardı sesi.
Ama buna sos deseydi de kabul edecektik. Biraz sallasaydı güzel olurdu.
Evet. Bir fışkırtma sesi lazımdı.
Evet. O da artık yiyor. Bir yandan ağzını siliyor. Ayranı içti.
Evet.
Sakız çiğnedi.
Yemek
Ağzına sos döktüğünü
Bu kız ne
yemek
düşünsene
yapsın yani?
ürünlerinin gelmiş olması.
bir anda.
Of.
Evet. Bu turun sonunda diş mimarları 4700 puan. %50 bekar arkadaşlarımız 2300 puan.